Ama şimdi Erzurum'dan yarışmamıza katılan yarışmacımız gelecek ve Kars yöresinden bir türküyle Adem Demirci.
Bir hışmınan geldi geçti pa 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 pa. Kiziroğlu Mustafa Bey hey hey hey. Hışmı dağı deldi geçti, hışmı dağı deldi geçti. Ağam kim, paşam kim, hanım kim, nigar kim, kim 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 kim. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Bir atı var ala paça pa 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 pa. Mecel vermez kıra kaça hey hey hey. Az kaldı ortamdan biçe, az kaldı ortamdan biçe. Ağam kim, paşam kim, hanım kim, nigar kim, kim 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 kim. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Hayeden de haya tepe pa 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 pa. Huyeden de huya tepe hey hey hey.
Kör oğlunu suya tepe, kör oğlunu çaya tepe. Ağam kim, paşam kim, hanım kim, nigar kim, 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 kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adem'e bir şey yapalım, sağ olun efendim. Fakat şunu söyleyeyim Adem, büyük uyanıksın ha.
Ademciğim sağlam gelmiş ama değil mi? <laughs>
Ah boncuk seni büyük. Bak yarısını oraya yerleştirmiş, taraftarın yarısını oraya.
Değil mi?
Oradan ekolu geliyor ses.
Çok doğru hakikaten.
Sen var ya şöyle gel Ademciğim, şöyle gel ha. Efendim nasıl buldunuz? Gülşen Hanım nasıl buldunuz Adem? Bu performans nasıl Adem? Ben toparlayamadım.
Şimdi tabii <clears throat> yöresinin türküsü olduğu için daha nefes problemini az hissetmek isterdim. Ufak tefek ses kaçamakları oldu. Halk oyunları da oynadığını söylemişti. Tabii ki Erzurum yöresi bar havasına girdi ama o biraz farklılaştı gibi, daha bir başka yöreleri de dolaştı gibi hissettim oynarken. Güzeldi ama daha havasına girmeyi isterdim. Yöresinin türküsü olduğu için.
Kaç puan veriyorsunuz efendim?
8.
8 puan veriyorsunuz.
Puan.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Zerrin Hanım, siz nasıl buldunuz Adem'i, Adem Demirci'yi?
Ben sevgili Adem'in performansını bu hafta beğenmedim.
Beğenmediniz.
Evet, beğenmedim. Çünkü sizin kendi yöreniz miydi?
Evet.
İşte bu yüzden bunun vermiş olduğu bir eminlik var. Yani nasıl olsa benim yörem veya nasıl olsa ben iyi okurum. Bunu sezdim. Ama ben pek hissedemedim. Özür diliyorum. 7 diyorum.
Çok sağ olun.
Sen sağ ol.
Evet, 7 puan Zerrin Hanım'dan. Zerrin Hanım bugün ne çok 7 verdi değil mi? Orhan Hocam.
Geçen hafta da o nereydi? Hani ceketi meketi bele takmıştın.
Trakya hocam.
Trakya söyledi tabii.
Trakya Şarköy.
Bu hafta tabii kendi yöresine yakın. Kars, Erzurum oraların hep gelirem gidirem neydir siz? Muhabbetlerimiz oralar hepsi yakın. Ama bir tek bence Jürideki arkadaşlarımızın da eksikliğini hissettiği, tabii bunu daha sert okumak lazım. Daha bir erkeksi olduğu için ama tabii o ses tonuyla da ilgili, yorumla da ilgili bir anda olacak bir şey değil aslında. Ufak tefek dikleşmelerin falan oldu ama ben yine de o kadar düşük vermeyi düşünmüyorum. Ben 9 diyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
9 puan.
9 puan Orhan Hocam'dan. Buyurun efendim.
Azerin Hanım buyurun.
Bana çok güzel enerji geldi o taraftan. Ben de 9 diyorum.
Peki 9 puan da
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
9 puan da Azerin Hanım'dan.
Azeri'nden 33. Güzel.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun efendim, sağ olunuz. Sağ olunuz. Adem Bey bir de güzel mesaj verirseniz.
Efendim benim okuduğum bu türkünün benim için çok önemi var. Rahmetli Murat Çobanoğlu'yla tanışma fırsatı buldum. Onunla dinledim. Onun yanında türkü söyledim. Aşıklık geleneğin en iyi ustalarından Murat Çobanoğlu'na, Aşık Rüstem Alyansoğlu'na ve Reyhani'ye Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle.
Amin.
Bugün aramızda benim için çok önemli, çok iyi konuklarım var. Sarıkamış'tan annem, kız kardeşlerim gelmiş. Çok değerli öğretmenlerim gelmiş. Akrabalarım gelmiş ve Kocaeli Üniversitesi Gazanfer Bilge Yurdu'ndan arkadaşlarım gelmiş. Hoş gelmişler. Çok teşekkür ediyorum. Ve Karamürsel'den Sarıkamışlar Derneği gelmiş. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ben şöyle bir...
Adem. Şimdi bu gençlerin gözü biraz ışıl ışıl dönüyor. Yani programdan sonra Adem bizi nereye götürecek <laughs> havası gördüm. Yarışmadan
Tabii böyle şey.
bence yarışmadan sonra sen bir an önce kaç kardeş.
Tamam. Ben Ardahan'dan Muğla'ya, Edirne'den Hakkari'ye herkese selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Ve yurt dışındaki vatandaşlarımıza, Azerbaycan'a, Kerkük'e hepsine selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Onlardan desteklerini bekliyorum. Beni desteklesinler. Ayrıca beni destekleyen Sarıkamış Halit Paşa İlköğretim Okulu'na, Sarıkamış Lisesi'ne, öğretmenlerine ve öğrencilerine sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Adem Manas destanına döndü bu iş.
Çok,
Hadi. Sağ ol
Umut güneşi
çok teşekkürler
Ademciğim.
üzerinize batmasın.
Buyurunuz Ademciğim
İyi akşamlar.
Adem, sağ ol.
sarı odaya. Hadi canım. Allah. Ya bu mazbut bir çocuktu. Bunun sesi çıkmazdı. 3 kişi geldi diye bu. Ona da selam, buna da selam. Ne oluyor anne?
İyi ya, çok çok hoştu hakikaten.
Bir şey mi var efendim?
Adem bize çok güzel Sarıkamış, Her Yönüyle Sarıkamış adlı bir kitap getirmiş.
Evet.
Ben eşimin görevi dolayısıyla 3 ay Sarıkamış'ta kaldım. Çok güzel bir yer, olağanüstü bir kayak merkezi. Teşekkürler ediyorum.
Peki efendim, biz de teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hediyelerinden dolayı.
Sağ olun efendim.